Günlerde bir arada olmayı, taşın altına elimizi sokmayı, elimizden gelenin fazlasını yapabilmeyi çok iyi becerebilen bir milletiz. Gurur verici bir şey bu. E, fakat bu tarifsiz duygularımızı biraz daha rasyonel bir yere çekmemizde de fayda var. Bence ne güzel tek yürek ülke olarak böyle bir şeyin altına giriyoruz. Ama devamında tek yürek memleket olarak da olan bitenlerde eksiğimiz ne, ihmalimiz ne, yapmamız gereken daha fazla ne var? Bunları da hep beraber bütün ülke konuşuyor olmamız lazım. Ee, bu bilinçle gidersek bence böyle doğal afetler e, bu kadar büyük acılarla da sonuçlanmayabilir. Hep beraber.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sangu başrollerinde yer aldığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanamam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha önce rol aldığı projelerde şarkılar söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyada gündem olan oyuncu performansı izleyicileri tarafından alkış topladı. Güzel oyuncu sesi için insanlar kalbine dokunan bir sesi var yorumu yapıldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Shines and I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop.